Peygamberi Süleyman Aleyhisselam'a verdiği en önemli özelliklerden bir tanesi neydi? Altın, zenginlik. Zenginlik. Dünyanın gördüğü en zengin insan Süleyman Aleyhisselam. Dünyanın gördüğü en fakir insan kim? Muhammed Aleyhisselam. Son peygamber ve peygamberlerin en üstünü, peygamberlerin en hayırlısı, ümmeti kıyamete kadar devam edecek, kitabı kıyamete kadar bozulmayacağı garantilenmiş Allah tarafından. Ama insanların en fakiri. Allah Süleyman Aleyhisselam'a böyle bir kuvvet verdi, böyle bir zenginlik verdi. Allah'ın peygamberi ne zaman bir mescide girse, ne zaman bir toplu halkın bulunduğu bir yere girse, halkın içindeki en fakir adam kimse onun yerine otururdu. Bu tevazudur. Ve kurduğu cümle şu olurdu: Allah'ın en fakir kulu kimse, en fakir kulun yanında oturur. En fakir kulu kendisi. Fakirler fakirlerin yanında oturur. Bu kadar büyük bir nimet vermiş, zenginlik vermiş ama o ne yapıyor? Tevazudan taviz yok. Bana ait değil ki. Toprağa gireceğim. Bu benim olduğunu iddia ettiğim arabalar, evler, katlar, yatlar, bunlar benden alınacak. Kabre girmeyecek. Şu halde bunlar bana ait değil ancak bir emanetten ibarettir. Benim için birer sınavdır. Allah'ın peygamberi Süleyman Aleyhisselam böyle diyor. Cennete en son girecek olan peygamber kimdir? Süleyman Aleyhisselam'dır. Neden? Dünyada hiçbir peygambere vermediği saltanatı dünyada verdi. Allah dengeler. Dünyada verdiğini ahirete daha az verir. Cennete en son girecek olan sahabi kimdir? Abdurrahman İbni Avf'tır. Allah ondan razı olsun. Sahabe içindeki en zengin sahabe kimdir? Ebu Bekir'den de, Ömer'den de, Osman'dan da Allah üçünden razı olsun. Onlardan daha zengin bir sahabedir. Abdurrahman İbni Avf. Cennette müjdelenmiş 10 sahabeden bir tanesidir. Vefat ettiği zaman, siyer kaynaklarımız anlatıyor. Vefat ettiği zaman aile halkına 1 milyon altın miras bıraktı. 1 milyon altın. Bu Arap Yarımadası'nda kimsenin yapmadığı bir şeydir. Allah zenginlik vermiş. En son girecek olan sahabe cennete kimdir? Budur. Ama onlar bu nimetlere, bu zenginliğe asıl maksat olarak bakmadılar. Onlar bu benim bir sınavım dediler. Allah beni bununla sınıyor. Tıpkı fakiri onunla sınaması gibi dediler. Ve kibirlenmediler. Büyüklenmediler, diklenmediler. Hep dilendiler. Allah'ım senden gelecek hayra o kadar muhtacım ki. Senden gelecek yardıma o kadar muhtacım ki. Ben aciz bir kulunum dediler. Efendimiz Aleyhisselam Bir hadis-i şerif zikrediyor. Zenginlikle alakalı. Allah aşkına bu hadis-i şerifi iyi dinleyin. Enes radıyallahu anh'ın rivayetidir. Tirmizi hadisi. Kimin arzusu ahiret olursa Allah onun kalbine zenginliğinden koyar ve işlerini derli toplu kılar. Artık dünya ona hakir gelmeye başlar. Onun kalbine zenginliğinden koyar diyor. Onun kalbini zenginleştirir. Eğer niyetin ahiret olursa. Bakın neden ahiret olması lazım? Çünkü orada bir sonsuzluk var. Burada ise bir son var. Sonsuzlukla son kıyas edilmez. Bu ikisinin kıyası olmaz, mümkün değil. Bundan dolayı kalbin ahirette olsun, dünya için çalışmayı bırakma. Kur'an diyor ki dünyadan da nasibini unutma. Bütün maişetini, meşgaleni ahirete ver ama dünyadan da nasibini unutma. Eğer senin kalbin ahirete bağlanırsa Allah senin kalbine dünyada zenginlik verir. İşlerini düzene sokar. Bugün nice zengin var ki hırs içinde koştura koştura hayatına devam ediyor. Koştura koştura hayatına devam ediyor. Hala bitiremiyor. Çalışma temposunu hala bitiremiyor. Günde 18 saat çalışıyor. Zengin, her şeyi var zaten. Kendisine ayırabilecek vakti yok. Neden? İşleri düzensiz. Allah huzurunu almış. Ben bırakırsam bu işleri diyor yıkılır biter diyor. Hadis devam ediyor. Kimin hedefi de dünya olursa Allah iki gözünün arasına dünyanın fakirliğini koyar. İşlerini de darmadağınık eder. Netice olarak dünyadan da eline kendisine takdir edilmiş olandan fazlası geçmez. Sen istediğin kadar dünyanın peşinde koş. Kaderde, kısmetinde sana takdir edilmiş olan miktarı geçemeyeceksin. Madem ki geçemeyeceksin, bu hırs, bu koşturma, bu uğraşma neden? Neden ahiretini geri plana atarcasına koşturuyorsun? Neden sohbetlere gelmiyorsun? O kadar çalışıyorsun ki yoruluyorsun. Fazla yoruldum diyorsun, akşamleyin gider gitmez yatıyorsun. Yahut da maç açıyorsun, televizyon seyrediyorsun. Sohbete gelemiyorsun, cihat meydanına gelemiyorsun. Camiye, cemaate gidemiyorsun, Kur'an okuyamıyorsun, sünnet okuyamıyorsun. Kaybettin, dengeyi kaybettin. Kaybettiğin zaman Allah senin bütün dengeni bozar. Bütün işlerin permeperişan olur. Şu halde bir karar vermemiz lazım kardeşler. Allah'ın işlerimizi düzene sokmasını mı isteriz? Yoksa darmadağın etmesini mi isteriz? Allah bizim hayatımızı düzene soksun. Kalbimize sonsuzluğun sevgisini versin. Amin, amin. Bir tane kardeşimin, isyankar bir kardeşimin bir sorusu var. Onu da nakledeyim, hem kapatalım kardeşler. Zenginlik. O zenginlik isteyenler, bu soruyu iyi dinleyin.
Şimdi soruya bakın kardeşler. Fakire iki cehennem varken zengine bir cehennem adil mi? Soruda bir kere isyankar bir tavır var. Neden? Fakire iki tane cehennem. Hem dünyada cehennem yaşıyor diyor. Hem de diyor bu adam gidecek ahirette de cehenneme girecek. İki tane cehennem var diyor bu adama. Zengine ise diyor sadece bir cehennem var. Burada zengin olmuş diyor. Her türlü zinayı, her türlü faizi, felaketi yapmış. Ahirette bir tane cehenneme girecek, tamam diyor. Fakat burada cennet. Adamın sorusuna gelelim. Detay. Selamun aleyküm hocam. Bir sorum var. Buyurun kardeşim. Aleyküm selam. İki tane insan düşünelim hocam. Bize temsil getiriyor şimdi. Daha iyi anlayabilmem için. Bunlardan biri çok zengin, diğeri ise çok fakir. Aldığı maaş yeterli olmadığı için ek iş yapıyor. Fakir olan geçimini sağlamak için sürekli çalışmak zorunda. Evde ailesi, çocukları var. Aldığı maaş yeterli olmadığı için ek iş yapıyor. Ancak hayatından hiç mutlu değil. Ve sürekli kaderine lanet ediyor. Muhtemel buradaki kaderine lanet eden fakir bu kardeş. Allah'a isyan etmekle meşgul. Devamlı isyan ediyor. Müslümanım diyor ancak ne namaz kılıyor, ne oruç tutuyor, ne de sünnete uyuyor. Ve hiç şükretmeden isyan etmeye devam ediyor. Zengin olana bakarsak, sözde o da Müslümanım diyor, ancak o da ne namaz kılıyor, ne oruç tutuyor, ne de başka bir şey. Ama istediğini yapıyor. Her türlü eğlence ortamlarına giriyor, içki, zina, gırla gidiyor. Adam şair gibi. Bir şey istediği zaman örneğin bir araba hemen alabiliyor. Geçim sıkıntısı ne demekmiş? Hiçbir fikri yok. Dünyanın geçici güzelliklerine dalıp gitmiş. Şükretmek aklının ucundan dahi geçmiyor bunun da. Şimdi bu iki insanda görüldüğü üzere cehennem istikametinde ilerliyor. Hem fakir cehenneme doğru gidiyor, hem de zengin cehenneme doğru gidiyor. Ama fakir olanın iki tarafta cehennem gibi. Zengin olan ise en azından bu tarafta cennette gibi. Bu durum hakkında ne söyleyebilirsiniz hocam? Güzel bir açıklama yapmış. İki tarafını da ortaya koymuş. İyi bir temsille bize meseleyi anlatmaya çalışmış. Cevap ve aleykümselam. Fakir olan dünyada daha az nimete mazhar olduğu ve bu az nimete şükretmediği için daha az azap görür. Zenginden daha az nimete mazharsın ya dünyada. Ne kadar az nimete mazharsan ahirette çekeceğin azap da o kadar az olur. Dünyada çekilen sıkıntılarla ahirette çekilen sıkıntılar eşit olabilir mi?
Dünyadaki ateşin 70 derecesi diyor hadis-i şerifte. Cehennem ateşi için Efendimiz Aleyhisselam. Zengin olansa bedeni nimetlerin dışında dünyevi mal mülk nimetlerine de sahip olup şükrünü yerine getirmediği ve isyanını arttırdığı için daha çok azaba müstahak olur. Burada Allah çok nimet verdiyse bu sana bir mükafat değildir. Senin hakkında iyi bir şey değildir eğer şükrünü yerine getirmiyorsan. Ahirette azabın çok çok artacak demektir. Ve sonunda bu iki kişi mahşer gününde hesaba çekildiğinde fakir olan zenginin hesabını ve sonucu olan azabın şiddetini gördüğünde şöyle der: Allah'a şükürler olsun ki varlıkla değil yoklukla sınav edildim. İkisi birbirini görecek. Zengine o kadar nimet verildiği için fakir bir görecek. Bu kadar nimet verildi, şükretmedi. Evet ben de şükretmedim ama bu adam benden daha büyük bir azaba müstahak oldu. Şükürler olsun bana zenginlik vermemiş. Bunu diyecek. Her fakir bunu diyecek. Allah Teala kitabında gelecekten bir sahneyi bize aktarır. Mevla buyurdu. Fakat kime kitabı arkasından verilirse helak diye bağıracak ve alevli ateşe girecektir. Bazı tefsirlerde bu ayetlerde bahsi geçen kişilerin Allah'ın çokça nimetler vermesine rağmen Kur'an'ı geriye atıp ona ibadetlerle şükretmeyen kimseler oldukları bildirilir. Bu ayet-i kerime kimler hakkındadır? Birçok tefsirde zenginler hakkında der. Neden? Allah onlara çok fazla nimet verdi. Fakirlere vermediğini onlara verdi. Ama onlar bu nimetlerle şükürlerini arttırmak yerine isyanlarını arttırdılar. Bunlara kitapları sol taraflarından gelmeyecek. Nereden gelecek? Tam sırtlarından. Fakat kime kitabı arkasından verilirse. Ne diyecekler? Helak, helak. Şimdi biz helak olduk. Şimdi ben sana sorayım. Ben şimdi kardeşime soruyorum. Fakir olmasına rağmen elindekilere şükreden ve sonsuz yaşamı kazanmak için sabreden kişi mi olmak istersin? Yoksa bu kısa dünya hayatında zengin olup Allah'ı unutan ve nankörlüğü sebebiyle kitabını solundan da değil, sırtından alan kişi mi olmak istersin? Akıllı olanlar için cevap zor olmasa gerek. Hangisinden olmak istersin? Geçici, ebedi. Hangisi? Biraz düşün mübarek ya, biraz düşün. Allah sana ne verdiyse bil ki o senin hakkında hayırlıdır. Allah'ın verdiği, Allah'ın bize bahşettiği nimetler çok da olsa, az da olsa bu nimetleri onun yoluna kullanmak zorundayız. Bu nimetleri onun yoluna